Nevra Prenses, duydun mu? Ormanda bazı cadılar varmış. Çocuklara büyülü meyveler dağıtıyorlarmış. Sakın kimseye kapımızı açma, tamam mı? Ben şimdi biraz mutfağa gideceğim. İşlerim var, onları halledip geleceğim. Sen beni burada bekle, olur mu aşkım? Tamam.
Merhaba küçük kız. Al sana böyle bir meyve getirdim. Al bakalım, çok şifalı bir meyve.
Hmm, mis gibi sarma yaptım. Gideyim de Nevroş'u çağırayım. Ona yedireyim arkadaşlar. Benim kızım içeride puzzle oynuyordu. Nevra! Nevra neredesin? Nevra! Ah, bu da ne? Bu da ne? Bu Nevra'nın tokası. Nevra nerede? Bunlar da ne? Çok tuhaf kokuyor. Aman Allah'ım. Yoksa cadı bizim evimize geldi. Nevra'yı bebeğe mi çevirdi? Ama ben açma demiştim. Nevra! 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 Ah! Bebek anne beni kurtar diyor. Üstelik bu Nevra'nın sesi gerçekten dediğim olmuş. Cadı Nevra'yı bebeğe çevirmiş, canım kızımın tokası. Nevra geri geldi. Nevra uyan, uyan. Geldin mi? Kalk anneciğim ayağa. Kalk bebeğim. Cadı seni bebek, oyuncak bebek haline getirmişti. Prenses abla seni geri getirdi, biliyor musun Nevra? Çok teşekkürler Prenses abla. Hadi Nevroş, onunla vedalaş. Görüşürüz. Yine gel. Bizi hiç yalnız bırakma. Zor zamanlarımızda yine gel. Teşekkürler Prenses.
Başaramadım. Hep böyle oluyor. Ama bir dahaki sefere onları çok fena yapacağım. Başaracağım. Her şeyin üstesinden geleceğim. Daha güçlü büyü yapacağım. Başka bir